Tekno Cafe'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte gelişmiş rol ayarlarına bir göz atacağız. Nasıl gelişmiş bir şekilde rolleri düzenleriz onu göreceğiz. Bu videoda şöyle bir sistem yapacağız. Üyelerimiz sunucuya girdikten sonra hiçbir oda görmeyecekler ta ki kayıtlı üye permi verilene kadar. Kayıtlı üye permi verildikten sonra ise diğer odaları görebilecek. Yalnız kayıtlı üyede bazı üyelikleri onların odalarına göremeyecek. Yani böyle 3-4 katmanlı bir rol düzenleme sistemi yapacağız sizle birlikte. İsterseniz hemen başlayalım ve en sonda çok güzel yönetimi sağlanan bir botu sunucumuza ekleyeceğiz. Ve kötü küfürler olsun, emoji spamları, caps lock açık konuşma, admin etiketleme olsun, bunların kontrolünü güzel bir şekilde sağlayan botumuzu da ekleyip kontrolleri onunla sağlayacağız. Şimdi rolden başlayalım. Bir sunucuyu ilk önce odalarını ve ses kanallarını düzenlemeden önce öncelikle yapmanız gereken şey rolleri güzel bir şekilde ayarlamaktır arkadaşlar. Yani her şey rolden başlıyor diyebilirim size. Direktman üstteki sunucuya tıklıyorum ve sunucu ayarlarına geliyorum. Buradan roller kısmına geliyorum ve rollerimi ayarlamaya başlıyorum. İlk öncelikle everyone zaten kayıtsız kişidir direktman. Ben kayıtlı üye permimi oluşturacağım. Şu şekilde kayıtlı üye yapalım. Buna yeşil renk verelim. Kaydet diyelim. Artık benim kayıtlı üye permim var. Kayıtlı üyemin everyone'la bir alakası olmayacak. Yalnız şöyle olacak. Everyone hiçbir odayı göremeyecek. Onu az sonra ayarlayacağız. Buradan bir ayara dokunmuyoruz. Şöyle olsun. Bir de üye 2 diye bir rol yapalım. Bu da hani kayıtlı üyeden sonra mesela bir klan falan başka bir şey olur. Odalara ayırmak isterseniz oyuncuları. Onun için mesela üye 1 diyelim. Üye rolü 1 diyelim. Bu pembe olsun mesela. Buna da üye rolü 2 diyelim. Bu da sarı olsun. Yani 1 ve 2 kendini göremeyecek. Kayıtlı üye ikisini de göremeyecek. Ama kayıtlı üye sunucuya girecek. Yani şimdi az sonra yapınca örnekte sizin kafanızda daha da netleşecek zaten. Bir de moderatör ekleyelim son olarak. Hemen yeni rol diyorum. Moderatör. Bu da yönetici olacak. Bunu da ne yapalım? Mavi yapalım. Şimdi ilk önce bunların bir sıralamasını ayarlayalım. Kayıtlı üye yani everyone'dan sonraki gelen kişi. Rol 1, rol 2 fark etmiyor. Bunlar buralarda olabilir. Moderatör onların en üstündeki kişidir. Şimdi <clears throat> moderatör ilk öncelikle sunucuyu yönetebilsin mi yönetemesin mi? Gerek yok buna. Sunucunuzu ayarlarını değiştiremesin moderatör. Ama kanalları yönetebilsin.
Veya üyeleri atabilsin, engelleyebilsin. Bunları siz artık gereken yetkilere görebilirsiniz. Mesela kanalları yönetmesin ama üyeleri atıp engelleyebilsin. Mesela böyle yapalım. Kullanıcı adlarını değişebilsin. Onun dışında mesajları silip değiştirebilsin. Üyelerin attı. Susturabilsin, sağırlaştırabilsin ve taşıyabilsin. Ve girdiği yerde öncelikli konuşmacı da olabiliyor. Mesela böyle bir moderasyon permini yaptık şu anda. Moderatör odası da yapacağız. Şimdi rollerle işimiz bittiğine göre bu kadar rolümüz var. Şimdi gelelim oda ve ses kısmına. Hemen geri geldik. Şimdi burayı bir hoş geldinizi çevirelim. Burası hiç kayıt olmadan gelenlerin toplanacağı oda. Hoş geldiniz yapıyorum. Şimdi hoş geldinizde bakın direktman şurada da kategorinin adı var. Bunu da hoş geldiniz yapalım. Hatta bunun adını kayıt bekleme yapabiliriz. Bir moderatör gelip kayıt edebilir üyeyi. Şu şekilde yaptık. Şimdi şunlara kategori deniliyor arkadaşlar. Şuradaki tikler var ya, bunların adı kategoridir. Biz bu kategorinin direktmen permini düzenleyeceğiz. Şöyle kategoriyi düzenle diyorum. İzinler diyorum. Zaten everyone, bu herkese açık bir kategori. Burasını hiç ellemiyoruz yani kısacası. Zaten direkt kayıtsız üye buraya gelebiliyor. Şimdi biz şeyi yapacağız. Kayıt olan üye hangi odalara girebilecek? Onun için odalar oluşturuyoruz. Yeni bir kategori oluştur. Mesela ses odaları yazalım. Özel kategoriye tıkladığımız zaman burada hangi kategoriye ait olacağı yazıyor. Biz direktmen kayıtlı üyeye yapacağız. Zaten kayıtlı üye sahibi olan herkes, mesela üye rolü 1'e de sahip, kayıtlı üye de sahip olacağı için herkes bu odaya girebilecek. Yani bu odaya girebilmek için kayıtlı üye permi gerekli diyoruz burada. Ses odasını açıyoruz. Daha doğrusu kategorisini açtık. Şimdi bunun için odalar açacağız. Mesela ses odasının sohbeti olsun. Genel sohbeti buraya taşıyalım ve bu genel sohbeti sadece kayıtlı üyeler görebilsin. Bu şekilde yaptık. Bu metin kanalını da silebiliriz. Kategoriyi sil yapalım. Şu şekilde. Bunu da silelim. Bunu yukarıya alalım. Evet, artık sunucumuzun sohbeti burası ve bunu sadece kayıtlı üyeler görebiliyor. Kayıt olmazsın sadece burası gözüküyor. Şimdi bir de bunun içine ses odaları ekleyelim. Hemen geliyorum buraya, artıya tıklıyorum. Ses kanalı oda 1 diyorum. Yine kime özel? Kayıtlı üyeye özel yapıyorum. Oda 2 diyorum. Kime özel? Kayıtlı üyeye özel. Yine hemen oda 3 diyorum.
Şuradan oda 3. Özel kanal buraya. Şimdi burada gördüğünüz sadece bizim kayıtlı üyelerimize özel odalar. Sadece onlar görebilir ve yazı kanalına onlar yazabilir. Eğer kayıtlı üye olmasaydım şurayı komple görmeyecektim. Sadece burada kayıt bekleme olacaktı. Ha bir de kayıt beklemedeki insanlar için bir kayıt odası oluşturabilirsiniz. Nasıl olacak? Şöyle. Kayıt bekleme. Kayıtlı üye olmasın, özel kanal olmasın, herkes yazabilsin. Yani yeni biri geldiğinde buraya gelip beklemedeyim, hani kayıt edebilir misiniz diye yazabilir. Siz de görebilirsiniz böylece. Ses odamızı oluşturduk. Kayıtlı üyeler girebiliyor ve kayıtlı üyeler hariç moderasyon ekipleri zaten bu odalara girebiliyor. Moderatör permi olduğu için. Üye ve üye 1 ve üye 2 permleri, şimdi ben size onun mantığını anlatacağım. Diyelim ki sunucunuzda bazı kişilere özel odalar açmak istiyorsunuz. İşte bu üye 1, üye 2 permleri bunun için var. Nasıl yapıyoruz peki? Bakın yine kategori oluşturuyorum. <clears throat> Özel üye odası diyorum. 1 diyorum mesela. Bu kimlere özel olsun? Üye rolü 1 olanlara özel olsun bu. Tamam mı? Bu şekilde oluştur diyoruz. Artıya tıklıyoruz. Yine aynı şekilde sohbet 1 diyoruz mesela. Yine aynı şekilde üye rolü 1'e sadece göster diyoruz. Böylece ne oluyor? Kayıtlı üye olan kişi bile bu özel üye odasını göremiyor. Sadece özel yani şu perme sahip olan kişi görebiliyor. Yani artıya tıklayalım. Hem kayıtlı üye olacak, olmasa da olur. Aslında üye rolü 1 olacak. Yani üye rolü 1 varsa bende eğer, ben direktman buraya erişim sağlayabiliyorum. Yoksa bu oda bende gözükmüyor. Bu şekilde ayarlamasını yapabilirim. Ve yine odalarımı oluşturuyorum. Mesela oda 1. Özel kanal diyorum ve üye rolü 1'e atıyorum. Aynı şekilde bu devam edebilirsiniz. Hatta direkt şuradan oda 1'i kopyalayalım. Ha bu arada şöyle de bir şey göstereceğim. Kategoriye izinleri senkronize edebilirsiniz. Onu unutmayın sakın. Mesela ses odasının ayarlarından başlayalım. Biz burada kategorinin ayarlarını yaptık ya arkadaşlar. Burada tüm izinleri düzenledik. Geliyorum sohbet kanalına, düzenle diyorum. İzinleri ses odası kategorisiyle şimdi senkronize et diyorum ve senkronizasyona tıklıyorum. Böylece ne oldu? Ben ses odasında bir ayar değiştirdiğimde tüm odalardaki ayar değişecek. Daha mantıklı. Onun için hepsini senkronize ediyorum. Kanalı düzenle. Şimdi senkronize et. Çık. Sonra bir daha gel. Bunu yapmış mıydık? Yok. Tamam. Senkronizasyonu yap. Buraya gel. Senkronizasyonu yap. Tamamdır. Şimdi artık bu şekilde aslında şu anda görünmüyorlar. Bak. Tüm hepsini ses odalarına bağladık odaların. Yani ses odaları kategorisine bağladık. İzinlerine giriyorum. Bakın burada ne diyor? Metin kanallarını oku ve ses kanallarını gör kapalı. Ama kayıtlı üyelere geldiğinizde metin kanallarını görebilir ve ses kanallarını görebilir ve katılabilir. Yani artık burası tamamen kayıtlı üyeye özel.
Aynısını şuraya da yapalım. Üye odası 1'e. Yine benim kategorimin izinleri var. Burada ayarlı. Ama odalarım şu an ona bağlı değil. Odaları bağlamak için kanalı düzenle, izinler. Şimdi senkronize tıklıyorum. Yani her odaya tek tek böyle gidip şuradan kanalı görüntüleyi kapatmaya tıklamanıza gerek yok arkadaşlar. Senkronize et derseniz zaten direktman buradaki kategoriyle senkronize olacaktır o. Hemen şunu da yapalım. Yapmış mıydık? Yapmışız. Tamamdır. Buna da gelelim mesela artık. Özel izinlere gelelim. Everyone bu kanalları göremesin. Üye rolü 1 onu görebilsin yaptık. Artık özel üye odası 1'e sadece şu perme sahip olanlar girebiliyor. Kayıtlı üyeler özel üye odası 1'i göremiyor. Böylece ekstra yetkilendirme yaptık. Şimdi şöyle bir şey daha yapalım. Kategori oluştur. Özel üye odası 2 diyelim mesela. Yine bu sefer üye rolü 2 özel olacak bu oda. Yani kategori oluşturdum. Şimdi içine alt odaları oluşturmaya başlıyorum. Sohbet 1 yapıyorum yine. <clears throat> Tabii ki de bu konuşma yine üye rolü 2'ye özel. Açtık. Hemen bir ses kanalı oda 1 diyelim. Bu da üye rolü 2 özel. Hemen açtık. Yine senkronizasyonumuzu yapıyoruz. Sohbet 1 kanalı düzenle. İzinler senkronize et diyoruz. Üstteki kategoriyle bağdaşsın çünkü. İzinler senkronize et. Yine aynı şekilde bağdaştırdık. Bu şekilde yaptık. Şimdi ne oldu? Yine aynı şekilde ben buradan sadece kategoriye tıklayarak düzenle diyerek izinlerden açık veya kapalı yapabilirim everyone için. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Artık ne oldu? Üye rolü 1'e sahibim mesela. Ben şu an kayıtlı üyeyim. Sadece şurayı görebiliyorum. Aşağıdaki özel üye odası 1 ve 2'yi göremiyorum. Mesela ben hemen kendime şöyle bir perm vereyim. Üye rolü 2. Artık ben sadece şurayı görebiliyorum ve yukarıyı görebiliyorum. Üye permim olduğu için ben de yukarısı da açık oluyor aynı zamanda. Eğer üye rolü 1'i de eklersem kendi içime bu iki odayı da görebiliyorum. Kayıt odasını da görebiliyorum. Hani bu şekilde üye rolü değil de arkadaşlar hani şey açabilirsiniz. ABC odası, ABC rolü falan tüm odaları böyle permlere göre ayırıp düzenleyebilirsiniz. Şimdi gelelim bot kısmına. Role Management kısmında her şeyi bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Kocaman bir Discord sunucusunu bu şekilde yönetebilirsiniz. Bot konusunda ise size çok yardımcı olacak şeyler var. Mesela chatte diyelim küfürleşmeler oluyor, başka bir şeyler oluyor. Tek tek bu mesajları silemezsiniz ve çok zamanınız alır, durduramıyorsunuz, önüne geçemiyorsunuz. Bunun için yönetim aletleri var. En sağlıklısı direktman MEE6 bu bottur arkadaşlar. Add to Discord diyerek ben Discord'uma ekleyeceğim şimdi. Çok kolay, sitesini ben aşağıda paylaşacağım. Hemen ekle dedim. Buraya bir girişinizi yapmanız gerekiyor. Ben e-postamla girişim sağlıyorum hemen. Şu şekilde.
Yanlış girdik sanırım. Evet, girişimizi sağladıktan sonra benden izin alacak ve hangi sunucuyu eklememi istediğini söyleyecek. Ben direktman zaten Nemesis ekledi. Buraya olmayacak tabi. Yetkilendir diyelim. Ha, bu benim resmim. Şimdi bana sunucu seçtirecek. Ben sunucu diye açmıştım. Bu sunucuyu eklettireceğim. Setup MEE6 diyorum. Direktman sunucuyu ekliyorum. Devam et diyorum. Tüm izinleri verdirtiyorum. Ve yetkilendirdim. Buradan da robot değilim testini geçelim hemen. Şu şekilde yapsak. Evet. Ve direktman paneli de geliyoruz zaten. Kendi özel paneli de var burada. Ya burayı özellikle kullanabilirsiniz level sistemi falan custom commandlar için. Artı olarak biz şu özellikleri kullanacağız. Mesela diyelim ki bir chatte bir situation başlatalım. Hani bir durum başlatalım. Mesela bakın şöyle. Hani diyelim bayağı uzun bir konuşma geçmişi var arkadaşlar. Ki ben zaten şu an bloğu yedim. Tamamdır. Şimdi diyelim ki bir sürü yazı var. Bunları kaldırmak istiyorsunuz. Hemen şöyle yapıyorsunuz. Clear yapıyorsunuz. Kaç satır kelime gitmesini istiyorsunuz? 10 değil mi? 10 yazıyorsunuz. Direktman gitmesi lazımdı ama MEE6 şu anda herhalde çalışmıyor. Bakalım bir. Bir help yazalım. Normalde olması lazım. Aynen çalışıyor. Bir help commands yazalım. Şöyle clear yazalım. Clear'ı görmüyor garip bir şekilde. Custom command'a gelelim. Burada yazı aktarabiliyorsunuz içeri. Bunun için ayrıca video yaparım istiyorsanız. Ama bizim burada bakın normalde şurada clear'ımız çalışması lazım. Yani şu. Ama nedenini anlamadım. Bakalım bir hemen. Şurada clear yaptık. Şurada yapsak clear'ı görmüyor. Help yazalım. Bizi büyük ihtimal admin olarak görmüyor olabilir. Ona bir bakacağız şimdi. Şuradan My Server diyelim. Buradan direktman sunucuya go to dashboard diyoruz. Buradan da bakalım help diyelim. Bunlar açık şu anda. Tamam. Welcome diyelim. Yani yeni üyelere ekstra rol atayabilirsiniz. Mesela buraya kayıtsız üye diye bir rol yapabiliriz. Onu da sağlayabilirsiniz. Otomatik olarak gelen kayıtsız üye diye bir role atanır. Clear'ı çalışmıyor anlamadığım bir şekilde ama botu başarılı bir şekilde kurduk. Onun nedeni büyük ihtimal kendisiyle alakalı olabilir. Belki bir yama falan geliyordur arkadaşlar. Bakalım. Bunlar premium özelliğiymiş. Yani ben size şöyle basit commandları göstereyim. Text'te mesela yardım desin. Mesela şuraya geldim.
Command name. Add action diyelim. Şunu değiştiremiyoruz. Yardım mesela, ünlem yardım. Bana ulaşarak yardım alabilirsiniz dedim. Bu şekilde ayarladım. Bunu everyone'daki yetkisine sahip herkes atabilir dedim. No cooldown dedim. Direktman add dedim. Şimdi ünlem yardım yazınca benim dediğim mesaj çıkacaktır. Bakın mesela ünlem yardım diyeyim. Bana ulaşarak yardım alabilirsiniz diye direktman buraya geliyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gayet pratik. Clear'ın normalde çalışması lazım. Hadi bir daha deneyelim ama şu anda çalışmıyor garip bir şekilde. Nedenini ben de bilmiyorum. Bakalım bir burayla mı alakalı? Şöyle yapalım. Bu premium özelmiş. Belki premium özel mi yaptılar bilmiyorum ama yani arkadaşlar dediğim gibi normalde Clear'ın şu anda direkt çalışması lazım, zaten burada da veriyor. Ayarları kendisi söylüyor. Clear mesela şey deneyelim. Warn'ı deneyelim. Bakalım çalışacak mı? Onu da görmedi. Clear. Clear'üz. Evet, bunları görmemekte garip bir şekilde. Şimdi moderasyonu da versek. Şunları çıkaralım bakalım. Ben bunun çözümünü bulursam size yazarım arkadaşlar. Hani MEE6 dışında bir sürü bot var. Bunun da internette videoları var, izleyebilirsiniz. Bizim kanalda da sanırsam vardı. Onlara bakarsınız, sizin için de iyi olur arkadaşlar. Bu şekilde botunuzu ekleyebilir ve custom commandlar ekleyip mesaj verdirtebilirsiniz üyelerinize. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.